Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biz şimdi arkadaşlar gölete gidiyoruz. Gölette arkadaşlarla buluşacağız. Çok güzel bir gün geçireceğimizi düşündüğüm için vlogu başlatmak istedim. Bu güzel günümüze siz de ortak olun istedim.
Efendim babacığım.
Hadi bakalım o zaman gölette görüşürüz. Ne oldu İsmail Kerem? İsmail Kerem, neredesin anneciğim? Ah, ne yapıyorsun orada? <laughs> Ha? Ne yapıyorsun anneciğim? Evet arkadaşlar, biz parka geldik. Kerem Paşa başladı bile <laughs> hemencik oynamaya. Hava da çok güzel, o kadar güzel ki bakın. Günlük güneşlik, gayet güzel. Herkes parka gelmiş durumda. Gayet güzel gidiyor. <laughs> Kerem Paşa koşuyor. Çok seviyor dışarı çıkmayı ya.
Bekle bekle. Bekle onları bitir, ondan sonra. Ama işte bu da çok şey değil. Bu trafikte çok rahat gidebileceğin bir motor değil. Zaten ayağın zor.
Hangisi istiyorsun? İsmail Kerem. Bak, balon var.
Evet, balonları gördü.
Hiç bilmiyor İsa, hiç yaklaşmıyor.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. Uh, uh, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold.
I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Evet arkadaşlar, biz şimdi Merve'yle geldik. Onların evine doğru yürüyoruz. Akşam yemeği hazırlayıp hep beraber yiyeceğiz inşallah, Allah nasip ederse. Hadi bakalım. Geliyor anneciğim.
Uğraşacak Yasemin bu. Evet, şu
Bir ayağını çekelim.
Böyle kısır yaptık arkadaşlar. Merveciğim yoğurdu. Çok güzel. Şimdi de pişi yapıyoruz. Merveciğim de açıyor burada. Ellerine sağlık canım. Evet arkadaşlar, biz soframızı hazırladık bu şekilde. Yiyenlere afiyet olsun. Allah olmayanları da versin. Evet arkadaşlar, biz şimdi yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik çok şükür. Gayet iyi oldu. Kısırdan sonra da çay muhteşem oluyor açıkçası. Şimdi Merve'miz bize kahve yapıyor. Burada double kahvemiz.
Şöyle.
Ben buraları hızlandıracağım. Sesi de kapatacağım. Müzik ekleyeceğim.
Ne yapıyorsun?
Kahve.
Hayvanlar var, onlar da akvaryum içinde yaşayamıyor biliyorsun yani. Ben şöyle, ya ben hep konuyu şöyle bakıyorum. <clears throat> Aslında kaplan maplan bunlar zaten uç nokta. Onlar eyvallah hayvan sonuçta harbiden vegan yapar ama kardeşim şöyle düşün. Bu konuyu ha, abi ben bu konuyu seviyorum yani. Ben hayvan sevdiğim için hayvan besliyorum. Yani bak şeye de korkuyorum yani hani hatta ona bile değil yani. Vücut atıyorum pahalı köpeklere para vermiyorum. Değil o arabaya mesela şey diyor. Mesela onun sahipleri. Yani onların da kapısı
Evet arkadaşlar, şimdi babasıyla beraber balıklara bakıyor. Korkuyor, ellemek istemiyor camı. <laughs> Arkadaşlar berbere geldik. Sıra var. Sıranın geçmesini bekliyoruz. Birazdan Kerem Paşa'yı tıraş ettireceğiz.
Bakalım mı? Bak buraya. Bak buraya Yere koyuyormuş, bir şeyler yapıyormuş. Hani hayvana kötü görünüyormuş. Sonra o oyuncağı bir saniye görünce mesela öbürlerine şey yapıyorsun böyle, saldırıyorsun, yamuk koyuyormuşsun.
Ha.
Sonra köpeğini çıkarıyormuşsun. Köpek sana alışıyormuş.
Ya bu şey gibi geldi bana. Flash T V gibi geldi.
Aynen aynen ama köpek
Ya bence bilmiyorum yani çok korku herhalde doğrusu. Bilmiyorum. Bence
Evet arkadaşlar, biz şimdi eve geldik berberden. Kerem Paşa şimdi müzik dinliyor. Çünkü hiç durmadı. Çok ağladı. Gerçekten içim kaldırmadı yani onun o çok ağlayışına. Banyoda da soba yaktım arkadaşlar. Banyo bir güzel ısınsın. Kerem banyoya sokacağım. Ondan sonra banyo yaptıracağım. Ondan sonra yemek hazırlayacağım. Ee, saatimiz kaç olmuş? Sekiz buçuk olmuş. Arkadaşlar Armine'ye gitmiştim. Bir iki parça bir şey aldım. Ondan sonra onu da göstereyim size. Sonra kapanış yapayım arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, dün alışverişte aldığım şeylerden bir tanesi bu. Elsiva'dan aldım bunu. Şu şekilde. Gayet güzel, kalın, tam kışlık. Kolları arkadaşlar şöyle balon kol. Denemiştim. Kolu böyle kalmış. Böyle balon kol aldım. Böyle uzun bir tunik, önü düğmeli böyle. Şurada tek cebi var. Göstereyim. Bordo renk aldım. Çok güzeldi. Kumaşı da çok güzel. Gayet güzel. Şöyle de arkadaşlar bir tane de Armine'den aldım. Armine'de açıkçası pek fazla çeşit bulamadım arkadaşlar. Buradaki küçük Armine'ymiş. O yüzden bunu beğendim. Bunu aldım. Durun tam açayım size göstereyim. Şöyle arkadaşlar siyah renk. Şurada iki tane şöyle ipi var. Şöyle. Ondan sonra şöyle kapşonu mevcut arkadaşlar. Kolları da şöyle lastikli. Alt kısmı da lastikli. Yanlardan şöyle çıt çıtı var. İster açık kullanabiliyorsun, ister kapalı kullanabiliyorsun. Gayet güzel ve şık duruyor arkadaşlar. Kumaşı muhteşem. Keşke size elletebilsem. O kadar güzel bir kumaşı var ki sanki hiç üstünüzde yokmuş gibi. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.